Allahu Zülcelal dünyayı ve ahireti ne olduğunu bize beyan etmiştir. Dünyanın değeri Allah'ın yanında, İslam dininde onun değeri ne olduğunu, ahiretin de aynı değeri ne olduğunu Allah Azze ve Celle bize beyan etmiştir. Rabbimize kulak vermemiz lazımdır. O bizim için babamızdan, annemizden daha bize karşı şefkatli ve merhametlidir. Öyle olduğu için onun kelamına, bize nazil ettiği olan kitabına kulak vermemiz lazımdır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ. Dünya hayatı ancak bir oyuncak gibidir buyuruyor. Allah diyor bunu. Çabuk bitiyor. Nasıl çocuklar bir saat oynuyorlar, sonra ayrılıyorlar, herkes kendi evine gidiyor. Allah buna benzetmiş. Dünyanın hakikati, dünya insanlar için böyle olduğunu bilmemiz lazımdır. Bir oyuncaktır. Çocuk bir saat oynuyorlar çocuklar, sonra ayrılıp herkes kendi evine gidiyorlar. Böyle bir oyuncak gibidir diyor Allah. Onun karşısında da ahiret vardır tabi. Ve inne dârel ahirete lehiyel hayvan lev kânû ya'lemûne. Eğer insanlar bilirlerse, bilmek İsterlerse ahiret hayatı hakiki bir hayattır. Devamlı ebedil ebed baki bir hayattır. Yani her insan eğer Allahu Zülcelal bu cevher gibi bize akıl verdiği için bu akılle dünyayı ve ahireti düşünürsek meydana çıkarabiliyoruz. O gün kendim köyümdeki olan insanları biz genç iken onlar bizden daha büyük idiler. Bir baştan başladım, hiçbir tanesi yoktu. Ne erkek ne kadın. Bu evde bir erkek vardı, şu onun ismi buydu. Onun hanımı da buydu. Böyle geldim, kimse kalmamıştı. Böyledir işte. Birkaç senenin içinde kimse kalmıyor. Oyuncak değil mi? Ama maalesef düşünmüyoruz. Çok uzun görüyoruz. Çok büyük bir emel sahibi kendimizi yapıyoruz. Yoksa çok kısa bir zamandır, hemen bitiyor. Yani insan böyle derin olarak düşünürse mümkün değildir dünyayı ahiretin üzerinde tercih etmek. Mutlaka o kişi ahiretini dünyanın üzerinde tercih edecek ama maalesef buzun üzerine kaydığımız gibi ta kabir kapısına gidinceye kadar orada aklımız başına gelecek, uyanacağız bu gaflet uykusundan. O zaman da pişmanlık menfaat vermez. O zaman pişman olacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bak dünya hakkında ne diyor bize? İbn-i Mesud rivayet ediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan: bir gün geldim baktım bir hasirin üzerinde uzanıyor. Mübarek vücuduna o hasir izleri görünüyor. Dedim ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, sana bir bundan daha yumuşak bir şey hazırlarsak olmaz mı? Hayır dedi ya Resul. Benimle dünyanın ne alakası var?
Dünya bir yolcu bir ağacın gölgesinde istirahat edip sonra oradan geçip gölgeyi nasıl terk ediyor ise benimle dünya alakam böyledir. Durduğum olan evler bir ağaç gölgesinin altında istirahat ettiğim gibi sayılır. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışı, konuşması bizim için çok büyük bir ilaçtır. Ama kulak vermemiz lazım. En az mahzun olalım. O benim peygamberim nasıl davranıyordu? Dünyaya nasıl bakıyordu? Ahirete nasıl bakıyordu? Ben nasıl bakıyorum? Hiç olmasa ara sıra böyle düşünmemiz lazımdır. Böyle kendimizle hesap vermemiz lazımdır. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor hadis-i şerifinde, La rahate fid dünya, dünyada rahatlık yoktur. Bakıyor sağlamdır, hastalanıyor. Bakıyor ferahlıdır, meşakkat geliyor onun arkasında. Bakıyor zengindir, sonra iflas ediyor, fakir oluyor. Ya başkasından eziyet göreceksin. Yani la rahate fid dünya. Dünyada rahatlık yok. Hiç kimse için. Onun için o rahatlık olmayan olan dünyada kendimize dert yapmayalım. Ahireti dert yapalım. Allahu Zülcelal'in zatının rizasını bize o meraklı olsun, o maşukumuz olsun, ona aşık olalım. Yani insan eğer kendi nefsine esir olursa, ne gelirse onun önüne yaparsa, o insan dünyaya gelmeseydi onun için daha iyidir. Bütün şerlerin onun nefsinden kaynaklanıyor. Eğer onun nefsi ona esir olursa, bütün hayırların menbaidir. Bütün hayırlar ona Etrafında toplamış vaziyette herkese dağıtıyor. Kim kendi nefsine esir olursa bütün şerler ondan kaynaklanacak. Kim kendi nefsine kendine esir yaparsa o da bütün hayırları insanlara dağıtır. Bunu böyle bilelim. Bizden geldiği kadar hiç nefsimize uymayalım inşallah. Bunu böyle bilelim. İman nuru, amel-i salih mümin için lazımdır. Bak bu ışık burada ne varsa görebiliyoruz. Ama karanlık olursa akrepler, yılanlar ne varsa göremeyeceğiz. Değil mi? Her bize zarar verebilirler. İman nuru da amel-i salih nuru da aynen öyledir. Ne kadar insanın imanı kamil ise Allah-u Zülcelal'e karşı, ne kadar amel-i salih Allah için yaparsa onun nuru da o kadar çok olacak. Onun nuruyla dünya menfaati ve dünya zararları ve ahiret menfaatleri ve ahiret zararları o nurla birbirlerinden ayrılabilecektir. Ama imana kamil olmasa, amel-i salih nuru olmasa, zulmet daima günah onlardan kaynaklanırsa, o zaman karanlıkta kalır. Ne dünyanın menfaatini, ne ahiretin menfaatini birbirinden ayıramaz. Onun için bizden geldiği kadar şimdiki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize öğrettiği gibi dünya bir insan yolcu gibi bir gölgenin altında durup terk edip nasıl gidiyorsa öyle bakarsak, Allah'ın dediğini, kelamını da çocuk oyuncağı gibidir. Allah-u Zülcelal'in böyle buyurduğu gibi Allah'a ve onun peygamberine, onların kelamına kulak asarsak, ona göre kendimizi ayarlarsak, dünya ve ahiret hepsi bizimdir. Onun tersi de bütün dünya bizim olursa, Erkekleri bizim cariye köle olursa, kadınları da bizim cariye olursa hiçbir şeyimiz yoktur. Müflis gibiyiz, fakiriz, bir şeyimiz yok gibidir. Ama Allah'ın sevgisini, Allah'ın emir ve nehirlerini yerine getirdiğimiz zaman dünya ve ahiret hepsi bizimdir. Niçin? Çünkü Rabbimizi razı ettiğimiz zaman bizim Rabbimizin elindedir onlar. Dünya ve ahiret hepsi Allah'ın elindedir. Sen Allah'ı razı ettiğin zaman her şey senindir. Bak İbrahim Peygamber Aleyhisselam onu ateşin içine attılar. Ateşte nasıl gidiyordu yukarıya aşağı gidiyor. Ama Allah ateşe dedi, selametli ol İbrahim'in üzerinde. Yani Allah'a razı edersek, İsrail de ruhumuzu alırken bize hürmetçi olacak. Kabre girdiğimiz zaman Münker ve Nekir bize hürmetçi olacak. Bizim kabrimiz o toprak da bize ikram edecek. Ne güzel misafirsin, hoş geldin, sen göreceksin ben sana ne ikramda bulunacağım. Bunlar böyle bize hürmet edecekler. Eğer Allah'a razı edersek. Allah onlara emrediyor, böyle davranıyorlar. Ama öbür türlü de neuzubillah Allah Azze ve Celle onlara emreder, bize azap verir. Allah Allah bizden geldiği kadar onu razı eder. Müminin en büyük zararları kendi kusurlarını bilmemek. Başka insanların kusurlarına bakmak. Ne kadar yanlıştır. Allah Azze ve Celle kıyamet günü sana demeyecekti ki o insan günah yaptı. Sana diyecek niye sen yaptın. Fakat o sen yaptın cevabı hiç karışmıyoruz, onunla meşgul oluyoruz. Ne yanlıştır. Benim bir alakam onunla yok ise bana ne alaka derler. Ben de geldiği zaman bir nasihat ederim ona. Sen benim mümin kardeşimsin, sen zararını istemiyorum. Böyle nasihat edecek yumuşak bir dille kendimizi düzeltelim. Kendimizin kusurlarına dönelim, daima kendimizi düzeltelim inşallah.
Allah-u Zülcelal de Hucurat suresinde 12. ayetinde bak ne diyor? Birbirlerinizin kusurlarını araştırmayın. Birbirlerinin kusurlarını bakmayın. O kendi kusurlarıyla meşgul olsun, sen de kendi kusurlarıyla meşgul. İşte ne kadar zarar yapıyorsak bundan zarar yapıyoruz. Hizmetimizde de öyle zarar yapıyoruz. Birbirimize karşı kin besliyoruz. Birbirlerimize karşı sen öylesin, ben öyleyim, ben iyiyim, sen kötüsün. Böyle daima bununla meşgul olduğumuz için hizmet de iyi gitmiyor. Ama ay arkadaş, Allah senden razı olsun. Ne güzel yapıyorsun, ben iyi değilim. Bana yardımcı ol, bana dua et, ben de iyi olayım. Böyle dersek görürsünüz ne kadar menfaatli oluruz, ne kadar da bütün insanlar böyle yaparsa dünya ne kadar cennet olacak. Hulasa olarak eğer Allah-u Zülcelal bir kuluna hayır yapmak istediği zaman, ona hayır yapmak istediği zaman onun önüne amel-i salih kapısını açacaktır. Bunu belirtelim. Biz baktık yeryüzünde mümin kardeşlerimiz amel-i salih daima yapıyorlar. Sen bil ki Allah-u Zülcelal bu kişiye sevmiş, hayır dile vermek ona istiyor. Hayır diledi ona Allah Zülcelal ve bu şekilde onun için amel-i salih yapıyor. Bir kişiye de neuzubillah sevmediği zaman, bak bu dikkat edelim buna. Çok büyük bir uyarıdır. Allah sevmediği zaman amel-i salih kapısını onun önünde kapatacak ve şer kapısı, günah kapısı, razı olmayacak olan davranışın kapısını onun önüne açacak, onunla gidecek. O da insanı cehenneme götürüyor. Allah'ın gazabına götürüyor. O zaman görevimiz nedir? Eğer baktık Allah-u Zülcelal böyle güzel bir amel-i salih bana nasip etmiş, güzel bir hizmet bana nasip etmiş. Bu kapıdan Ya Rabbi bana nasip ettin, sana şükürler olsun, bana kuvvet ver, buna devam etmek için, devamlı bunu yapmak için, ölünceye kadar bunu yapmak için bana kuvvet ver Ya Rabbi. Sana hamdü şükürler olsun, şükür ederim Allah'a. Eğer baktık amel-i salih yapamıyoruz, Günaha giriyoruz. Başka insanlarla meşgul oluyorum. Mücadele yapıyorum onlarla. O zaman Ya Rabbi özür dilerim Ya Rabbi. Aman Ya Rabbi, bu cehennem yoludur. Beni bundan muhafaza et Ya Rabbi. Allah'a yalvaralım. Allah bizi o günahlardan, o Allah Zülcelal razı olmayacak davranışlardan bizi muhafaza etmesi için Allah Zülcelal'dan özür dilerim, tövbe edelim. Allah Zülcelal yine hayırları bize nasip edecektir inşallah. Hulasa olarak Allah Zülcelal bize bu tövbeyi nasip ettiği için Allah'a şükredelim. Herkese nasip olmuyor. Aynı iman gibi. Bazı insanlara Allah-u Zülcelal iman vermiş onlara, bazı insanlara vermemiş. Görüyoruz. Tövbe de aynen öyledir. Allah-u Zülcelal beni kendi kulların aralarından beni seçti, bana tövbe nasip etti. Allah'a şükür edelim, bunun kıymetini bilelim. Bunun üzerinde devamlı olmak için Allah-u Zülcelal'e çok fedakarlık yapmam lazımdır. İltica etmem lazımdır. Daima ona karşı kul olalım. Çünkü günahlar pisliktir, tövbe de onu temizliyor. Nasıl bir pisliği su ile temizliyorsun, tövbe de günahları temizliyor. İnne Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirine. Allah tövbe edenleri sever ve kendini günahlardan temiz eden kişilere sever diyor Allah. Yani tövbe ile o günahlarını su pisliği götürdüğü gibi, su ile o pisliği yıkadığı gibi tövbe insanın günahını bu şekilde temizliyor ve Allah'ın huzuruna temiz ve tahir karşı giriyor. Onun için bizden geldiği kadar bu tövbenin kıymetini bilelim. Daima tövbemizin üzerinde duralım. Şayet nefsimize uyduğumuz zaman, bir hata yaptığımız zaman hemen gene Allah'a yalvarmak, tövbe etmek, ona karşı özür dilemek ve bu tövbenin üzerinde kıymeti bilmek suretiyle ölünceye kadar muhafaza etmemiz lazımdır. Allah-u Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın.